bin dokuz yüz seksen yedi yılında sabah, akşam saat sekiz ile dokuz arası köye saldırı yapıldı. Dört abim, iki ablam, babaannemi kaybettik, şehit edildi. Ee, duygularımı nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Ee, öncelikle devletimize yanımızda durdukları için çok teşekkür ederim. Terörü lanetliyorum. Terörün her türlüsünü lanetliyorum. Şehitlerimizin ruhu, ruhu şad olsun. Çok teşekkür ederim.
أيها الذين آمنوا.
Kevneyn, Resulü Thekaleyn, İmamül Harameyn, Ceddül Haseneyn. Başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, bizler onun muhtacı. Hayat-ı müstakim üzere bir hayat sürdürebilmeyi cümle
Em êvarî me dixew de bûn, hücûmî ser text kirin. Zarok heme kuştin û min jî baz da ez ketime hundir û hatine min jî ez negirtim, ez ketime berî te dî karê kevirî hebûn ê axî, ez ketime karî de û hatin firaxê me hundir û hemû dan heva gir berdanî û bombe danîne hundir û derketin berdane hewşê û sewal kuştin û agir berdane bêndera û çûn camî re. Ma tiştê hebû kirin û bazdan çûn. Ku Xwedê heqê min zarokê min ji wan re.
Çok sağ olun. Kaymakam Bey, ben e, bu çocukların amcasıyım. Abam, abim Nuri Yatak onun ailesi. Annem yetmiş yaşındaydı. O da çocukların e, içinde yatıyordu. Bu da şey damın başında tahta vardı. Bunlar hepsi abim çocuklarıydı. Buradan uyuyorlardı. Akşam namazı yatsı namazı arasından bu köye bastılar. Bu havli ağaçtı. Hepsi yaktılar. Bu amcamın eviydi. Buradan girdiler, onların hayvanı da öldürdüler. O damda burada kapıyı açamadı. O onların damından, amcamın damından buraya geldi. Çocuklar hepsi biri bir yaşında.